Evet güzel insanlar. Şöyle içerisi bir kalabalık olsun. Sohbete başlarız. Nasıl gidiyor? Selamlar, selamlar. Küfür, bak küfür etmiyoruz. Çünkü e, Suzan Kaya işte budur diyor. Selamlar. Evet evet bu kanalda küfür yok arkadaşlar. Ee, kahveleriniz hazır olsun yeter. Şimdi şunlara bir yani şöyle bir giriş yapmak istiyorum. Hatay beraberliğinden sonra efendime söyleyeyim Hatay beraberliğinden sonra efendim Beşiktaş'a hocasına, Beşiktaş'a, futbolcusuna sallayanlar vardı. Söyledik, yapmayın, etmeyin. Hatay'ın oyunu enteresan bir oyunuydu. Hatay'da Vida, Wellington birbirlerinden kopuk oynadılar. Yarın bugün pişman olacağınız şeyleri sosyal medyaya yazmayın dedik mi demedik mi? Ne oldu? Ne oldu? Bakın arkadaşlar, çok enteresan. Sergen Hoca benim babamın oğlu değil. Ama ben Sergen Hoca konusunda haklı çıktım diye sevinmiyorum sadece. Ben Sergen Hoca konusunda haklı çıkmaktan öte arkadaş biz demek ki topu biraz biliyormuşuz. Futbolu biraz biliyormuşuz. Yani en çok ona seviniyorum. Sergen Yalçın'ın arkasında durun. Bu hoca bu takıma iyi şeyler getirecek dedim ve bu hoca ligin ilk yarısında tüm derbileri kazandı arkadaşlar. Bakın tüm derbileri Trabzon'u Trabzon'da, Fenerbahçe'yi Kadıköy'de, Medipol Başak ilgisi yok. Selam olsun Bülent Uslu'ya da. İlgisi yok. Hakikaten ilgisi yok. Öyle bir oyun oynuyor ki Beşiktaş. Ama sabır. Bakın ben hep hafta içerisinde de yazdığım haberlerde baktığınızda Sergen Hoca'nın en çok üzerinde durduğu nokta sabır. Maçın hakemi gerçekten bana göre ilk yarıda kötüydü. Çünkü sadece Beşiktaş açısından değil Galatasaray açısından da kötüydü. Ben yani orada işte Beşiktaş'a onu vermedi, verdi olayı değil. Maçın kalitesi Seviyesinin altında kaldı. E sen orada Manchester United'ları, Real Madrid'leri, P S G'leri, M S G'leri yönetmişsin. Burada nasıl yapamıyorsun? Yani nasıl görmediğin o fauller, görmediğin o pozisyonlar inanılacak gibi değil. Çok ölümcül hata yok ama özellikle Aboubakar'dan sonraki dönüşü gol olsa ne olacaktı? Ne olacaktı? Ben yani der, diyorlar ki abi işte VAR'a gidecekti. VAR'a gitme olayı değil. Kamerayı sil diyorlar. Bakalım hemen. Kameranın silikliğiyle ilgili bir şey değil. Bu herhalde ışıkla ilgili arkadaşlar. Belki böyle daha iyi duruyor. Tabii ışık yansıması ile ilgili galiba. Arka odayı stüdyo gibi yapıyoruz. Onu da belirtelim. Şimdi bakalım. Evet. Yok Ülker ne tost makinesi ya. İşte bildiğin telefon. Nasıl şimdi? Düzeldi değil mi? Evet tabii ışık ters vurdu. Orada bir sarı ışık var. Sarı ışıkları kaldırıyorum evde. Kanun çıkardım. Evde sarı ışıklar kalkıyor. Evet. Selamlar Doruk. Bu arada evet mesajlar da biraz daha yavaş gidiyor. Kendiliğinden ben kurcaladım. Demek ki kendiliğinden oldu herhalde. Yani Sergen Hoca olayını ya biliyorsunuz bu kanalın sahibi, bu kanalın e, emekçisi ben. Hep ilk günden beri Sergen Hoca, Sergen Hoca dedik mi demedik mi arkadaşlar? Dedik ya bu takım iyi takım. Bu takım bu yönetim. Ya şimdi Mandzukic, Mandzukic, Mandzukic. Hani gel, gelsin Mandzukic kimi kesecek? Kimi kesecek? Yani ne diyorduk? Milan'ın Mandzukic'i alma nedeni gol sıkıntısı, golcü sıkıntısı. Rıdvan'ın ortası. Herkes daha ileri beklerken orta biraz kısa mı kaldı? Geri mi kaldı? Herkesi tek ayak üzerinde yakaladı. Yani o ana kadar maçın belki de en iyi adamlarından biri olan Luyindama bile tek ayağı üzerinde yakaladı. Hani hatırlar mısınız? İbrahim Üzülmez soldan giriyor, sağla vuruyor, gol oluyor. Belki de sağla attığı tek gol. Yani Rıdvan'ın şu ortası da bana İbrahim Üzülmez'i hatırlattı. Hiç böyle ondan sanki tehlike bekleme, beklemiyorsunuz. Sanki o böyle çok maçın önüne geçecek bir adam, maçın adamı, maçın adamlarından biri olmayacak gibi bir görüntü var. Ama maçın adamlarından biri oldu. Şimdi Fatih Terim o İbrahim Üzülmez olayından sonra soyunma odasında söylemişti zaten. Yani sağ ayağıyla e, oynamayan adamdan gol yedik demişti. Şimdi burada da herhalde çok enteresan bir yorum yapar. Onun kendine has e, yorumları vardır. Onu yapar diye. Fatih Hoca da Bence elindeki malzemeden en iyi şekilde yararlanmaya çalıştı. Aslında baktığınızda o da sabırlı. Önce birer puanı her iki hoca da ona baktı. Beşiktaş biraz daha tabii e, önde bastı. Daha iyi e, formda hücumcular olduğu için. Sonuçta Galatasaray'ın e, bir santraforu yok ama Diagne'nin e, kırmızı kart görmesi bence Beşiktaş'a bir avantaj kazandırmadı. Galatasaraylılar şöyle diyor. Diagne zaten yoktu. Evet istekliydi ama yoktu. Biraz savruk oynadı. Hakikaten yine o Rize maçındaki gibi bir penaltı mı kazanır? Yine o T T Arena'daki Beşiktaş maçında gibi oynamasa da bile e, Ömer bu gece şeyde varım. A Spor son sayfadayım. Erman Hocalardan sonra. E, sıkıntı yaratabilecek yani sakar forvet. Anladın mı? Yani stoperlerin sevmediği forvet tarzıdır. Sakar forvet. Dolayısıyla o konuda biraz stoperler rahatladı ama Babel'in girişiyle tabii on kişi de olsa bir eksiklik çok ciddi bir sıkıntı değil arkadaşlar. E, nitekim Galatasaray'da kapanmak zorunda kaldı biraz haklı olarak. Ama Beşiktaş ciddi anlamda, bakın arkadaşlar ciddi anlamda en önemli üç puanlarından birini kazandı. En önemli bak. Bu hafta daha Fenerbahçe'nin maçı var. Şu an Beşiktaş Fenerbahçe'nin maçını da koltukta kanepede uzanır. Çekirdeğini cipsini alır, kahvesini koyar, demleme çayını yapar, oturur öyle seyreder. Doğal olarak önemli bir zor virajı geçti. Şimdi Trabzon maçına kadar yani ligin ilk yarısı kazanmak çok önemli. Bunlar kolay maçlar değil. Ama bu seriyi e, devam ettirirse Beşiktaş Şubat ayı çok önemli. Efendim transfer. Ya transfer yapılır. Devre arasında bir tane yerli golcü alırsın. Sana sayısal çoğunluk. Bak Güven girdi mi bugün? Ben görmedim. İki forvet. Bakın N'Koudou forvet. Ciddi söylüyorum. N'Koudou forvet gibi oynuyor. Yani birini çıkarıyorsunuz, onu oraya çekersin, onu oraya koyarsın. Gökhan Töre'nin hamleleri. İşte Gökhan nasıl rahat adam geçebiliyor? Nasıl bindirme yapabiliyor? Daha yeni başlıyor. Ha Adem Ljajic'i görmek ister miydik? Evet. Ama bence bundan sonraki maçlarda skor avantajı olunca Adem'i oyuna alır hoca. Bundan sonraki maçlarda. E, yabancı sayısından dolayı e, Hasic'i alamadı. Yarın bugün bir baktınız devre arasında Adem gitti. Hasic, Hasic de devam edecek yola. E, dolayısıyla ben çok beğendim. Akıllı oyun anlayışı, bir puanı garantileme önce. Yani ben Beşiktaş'ın sezonun en iyi takımıyım. Gidip saldırım aldırım böyle bir şey yok arkadaşlar. Daha yolun başında Beşiktaş. O nedenle Sergen Yalçın Bence adımlarını çok emin atıyor. Hoca ile takım arasındaki ilişkiler çok iyi. Yönetimle hoca arasındaki ilişkiler çok çok iyi. Rozier şu sarı kartları görmese çok daha sağlıklı işler yapacak. Bir sarı kart gördü mü herkes onun üzerine oynuyor, farkındasınız. Çünkü takımın en kilit oyuncularından biri, hemen hemen e, bence ligin en iyi sağ beki. Sürat açısından, oyun zekası açısından en iyi sağ beki. Biraz Ghezzal'da bir düşüş var. Kabul. Ama o pasları çok iyi. E, ben maçı seyrederken ya Beşiktaş'ın ilerisinde hani forvetin yanında bir tane süratli hızlı bir adam olsa bu Ghezzal'ın pasları hakikaten muazzam ötesi. Ama o pasları yakalamak da çok kolay değil. Montero, evet, Erdem'in de bahsettiği gibi e, Montero gittikçe kendini geliştiriyor. Arkadaşlar bilmiyorum katılıyor musunuz ama ben Vida Montero diyorum ya. Bilmiyorum. Yani Wellington bir üçüncü forvet olarak kalmaya doğru gider mi bilmiyorum. Ama tabii hücuma çıkarken Wellington'un çıkışları da Sergen Hoca'ya bir e, oyununa bir artı katıyor. Tabii burada hocaya saygı duymak lazım. İşte geçen maçta hocaya nasıl oynatmazsın? Bana en son bir devrede bütün derbileri kazanan bir hoca gösterin ya. Allah'ınızı seviyorsanız bir gösterin ya. En son kim? Galatasaray'da, Fenerbahçe'de, Beşiktaş'ta en son kimmiş? Ben de merak ettim. Selamlar Nilgün. Futbol fanı selamlar. Aytaş selamlar. Barış selamlar. Emir Göktaş selamlar. Toygun selamlar. Osman selamlar. En son Zico muydu? Bak Zico yazıyorlar. Zico muydu acaba en son? Şenol Hoca muydu yoksa? Yani Şenol Hoca'nın Beşiktaş'ın da bir devrede üç derbi galibiyeti var mı Şenol Hoca'nın? <clears throat> Bakmak lazım. Ya Gökhan Töre'yi özlemişiz ya. Hakikaten <laughs> Gökhan Töre'nin o topla girişte gördüğün zaman aklıma şampiyonluk senesi geliyor. Ben Talisca geliyor aklıma. Abubakar, Cenk Tosun geliyor aklıma. Ne Montero'su vidası, alın düzgün bir stoper Mandzukic yerine. Ya o işler öyle olmuyor arkadaşlar, bakın. Ee, hakikaten bu işler çok kolay işler değil. Zor işler. Öyle bütçe sıkıntısı var, para sıkıntısı var. Bunları e, ayarlayabilmek e, çok kolay değil. Limit sorunu var. Gerçekten kolay değil. Ama Beşiktaş'ın şu e, ki üç günde bir oynanıyor. Yani gene bir maç var. Ziraat Türkiye Kupası olacak Şubat'ta. Yani bu kulvarı atlatmak kolay değil. Selamlar Baba Kartal. Çok doğru söylüyorsun. Çok önemli bir galibiyetti. Kızıl Elma diyor ki Montero kusur, kusursuz diyor.
Yani Cagney'in de kırmızı kartı kırmızı kart ya. Öyle bir kırmızı kart olayı yok e, deniliyor ama yuh derim yani. Yuh! Hakikaten yuh derim. Arkadaşlar baktığınızda Cüneyt Hoca ile ilgili bir tweet attım. Cüneyt Çakır'a Türkiye'nin en iyi hakemi diyen adamla ben futbol konuşmam diye. Orada hemen şey anlıyorlar. Yani Beşiktaş e, için onu attığımı işte Beşiktaş lehine. Hayır, ben maçın geneli için söylüyorum. Kötüydü. Ve ben eski kötü maçlarına baktığım zaman bu, bu iyi. Yani Delgado'nun o kırmızı kartı, Fenerbahçe'nin geçen seneki Kadıköy'deki o maç, VAR'a gitmeme olayı, VAR'la kavga eden tek hakem ya. Teknolojiyle kavga ediyor ya. Bir taraf N'Koudou, bir taraf Gökhan Töre. Hamle oyuncularına bak. Ama Ghezzal'ın biraz daha e, seviyeyi yukarı çıkarması lazım. Eğer böyle giderse sene elimizde kalır. <laughs> O da var. Kalsın değil mi aslında? <laughs> Versinler Beşiktaş'a. Arda'nın kırmızı olayı var deniliyor. Galatasaray'ın bir avantajı kesildi deniliyor. Ee, çok şeyler var ama bakın Beşiktaş kötü niyetli demeyeyim de kendi derbi maçlarındaki kötü hakem performansını da yeniyor arkadaşlar. Yani tek bir mecazi anlamda söylüyorum, tırnak içinde e, tek bir rakiple uğraşmıyor. Yani hakem rakip değil elbette. Ben bunu bir mizahi dille söylüyorum. Deyim yerindeyse çift rakibe karşı oynuyor. Ya bir dahaki maçta da Aydın Hasic olabilir. Yani burada biraz hocaya şey yapmak lazım. Yani hocanın çok işine karışmamak lazım arkadaşlar. Bırak hoca, hocanın eleştirisi sezon sonunda yapılır. Bu kadar net. Lig bitsin ondan sonra yapılır. Eksisi artısı ondan sonra masaya yatırılır. Efendime söyleyeyim. <clears throat> Bu hafta Sergen Hoca ile yönetim çok kritik bir toplantı yapıyor. Bu toplantı tamamen transferle ilgili. Gidecek olanlar ve gelecek olanlar. Gidecek olanların hoca zaten bir kez daha söylüyor. Ne Mirin'i istiyor, ne Lens'i bu takımda görmek istiyor. Efendim ne Douglas'ı istiyor. Boyd'u aldı zaten biliyorsunuz. Onun dışında bana hocanın söylediği, hocanın ağzından söylüyorum. Bana bir stoper, bir tane golcü. Elbette Mandzukić'i isterim demiş ama işte şartlar ortada. Zaten sen Milan'la o topa hiç girme. Bence Beşiktaş için de hayırlısı. Mandzukić'i aldın, adamı oynatman lazım. E, aldın şeyi nasıl keseceksin? Bu Larin'i, bu Aboubakar'ı nasıl keseceksin? Dolayısıyla orada Ahmet Kutucu ve e, Kenan olayı, Kenan isimleri çok güçlü bir şekilde duruyor.
Bir küfür vardı, onu kaldırdım. Bu kanalda gizli. Sana güle güle kardeşim. Allah yolunu açık olsun. Evet arkadaşlar. Nerede kaldık? Evet, bir transfer görüşmesi yapılıyor. Ee, Sergen Hoca'nın bir oyuncu değiştirme hakkı varken Adem Ljajic oyunu almamasını ben şöyle yorumluyorum. Adem Ljajic de benim yollarımı ayırın diye okuyorum ben. Yönetime de bu mesajı verdi herhalde, öyle düşünüyorum. Ee, Adem Ljajic de e, her an e, gidebilir diye tahmin ediyorum. Çünkü kulüp arıyormuş kendisi. Yani ciddi söylüyorum, kulüp arıyormuş. Öyle bir şey duydum. Umarım bulur. Eğer olmayacaksa, bence kalıyorsa Sergen Hoca ona şans vermeli. E demek ki bak Gökhan daha yeni girdi. E, ki Gökhan Töre ondan önce başladı bu arada. Geri dönüşlerine, e, antrenmanları falan. Bence bir hafta sonra eğer skor avantajı olursa Adem Ljajic de olur. Ben bana kalırsa Adem Ljajic'in kazanılması daha doğru. Çünkü Mensah ve Oğuzhan'da bazen bu tarz maçlarda düşüş oluyor ama Adem bu tarz maçlarda e, inisiyatif alan bir oyuncu. O yüzden kazanırsanız eğer Beşiktaş'ın seviyesini çok daha farklı bir yere getirirsiniz. Onu kazanmak demek Mensah'ta önümüzdeki sezon bir yıl daha sözleşme uzatmamak demek. Yani kiralama sözleşmesini söylüyorum. O yüzden Adem önemlidir diye düşünüyorum. Güzel insanlar kazanmak. Ama Sergen Hoca'nın vücut dilinden ben onu anlıyorum. Ee, Bilal sağ bek doğrudur. Birkaç tane daha genç oyuncu var. Alınıp kiraya verilebilir. Hep söylüyoruz gençlerle ilgileniyorlar diye. Ee, şu an adımlarını doğru atıyor Beşiktaş yönetimi. Arkadaşlar e, bir tek stopere hani bir sayısal anlamda olur olur olmadı tamam. E, benim hakikaten e, düşüncem hani forveti bir tane Türk futbolcu yedek kalmayı sorun etmeyecek. Bir de eğer yolları ayırıyorlarsa arkadaşlar Marcelo. En doğrusu bu. Böyle bir adamı kaçırmamak lazım. Ee, sonra Sergen Hoca'nın istediği atletik stoperi de yaz dönemi Beşiktaş alabilir. E tabi burada bir kere hocanın isteği doğru ama hocanın isteğinden öte öte Beşiktaş kulübünün yönetiminin şartları. Arkadaşlar siz Mesut'un Mesut olayına bakmayın. Yok orası Mesut'u almış, yok burası ön ayak oluyor bilmiyoruz. Ama e, Beşiktaş'ın transferi, Beşiktaş transferinin havasını sahada atmalı. Sahada. Bu kadar basit. Şu an Beşiktaş sahada hava atıyor. Yaz transfer döneminde Beşiktaş'ı sınıfta bırakanlar tüm derbileri kazanmış Beşiktaş karşısında ne diyeceğini şaşırdı.
Tüm derbileri kazanmış ligin ilk yarısındaki. Bundan sonra Beşiktaş'ın e, oyun tarzı bu şekilde devam eder. Beşiktaş oyun olarak geriye gitmez ama Beşiktaş yönetimi de işte bu hakem performanslarını, hakem atamalarını, bunları çok yakından takip etmeli arkadaşlar. Çok ciddi söylüyorum. Dışarıda neler oluyor çok yakından takip etmeli. Transferlerde diğer kulüpler ne yapıyorlar takip etmeli. Şimdi Ali Koç dedi ki gözümüz üzerinde diyor. O demek ki bir şeyler var. Galatasaray ona öyle diyor. O ona öyle diyor. Bu konulara Beşiktaş yönetiminin bence hakim olması lazım. Dışarıda bakması lazım. Ee, Ghezzal'i kesmek yanlış diyor ama Ghezzal yorulmuştu. Onun kaptırdığı toplar ciddi sıkıntı yaratabilir. E, o yüzden Sergen Hoca onu doksan dakika seviye oynayabilecek bir hale getirmeye çalışıyor. Ama biraz e, ilk gel- geldiği haftalara göre düşüş var. Çünkü neden? Çok yoğun bir tempo içerisinde oynanan maçlar. Ama Rosier'i ne yapıp edip bence Beşiktaş yönetimi almalı. Hakikaten ya da bir sene daha uzatmalı arkadaşlar. Çünkü gerçekten muazzam bir oyuncu. İkinci sarı kartı <laughs> görmesi için e, eminim ki Galatasaraylı futbolcular haklı. E, çünkü ben de olsam, Galatasaray futbolcusu olsam rakipteki en sarı kartı olan böyle bir oyuncunun üzerine oynardım. Demek ki Sergen Hoca devre arasında iyi bir konuşma yaptı bence. Hem Rosier'in sarı kartı konusunda hem de hakem konusunda bakın. Bence orada biraz tansiyonu aşağı çekti hoca. Çünkü hoca yılların kurduğu böyle maçları çok gördü bu ligde. Bu açıdan bazen bu ligin tecrübelisi hocaları, bu ligin tecrübelisi futbolculuğu hep bu ligde geçmiş hocaları e, kaz, e, takımların başına getirmek bence önemli. Harun Açıkgöz selamlar. Montero alınabilir mi? Alınabilir. Orada yarı yarıya. Rosier çok arzulu, çok istekli olduğu için bazen bilinçsiz müdahalelerde bulunabiliyor güzel insanlar. E ben de yavaş yavaş hazırlanayım. Çünkü bu e, Erman Toroğlu'nun e, olduğu, Feyyaz Hoca'nın olduğu e, takım oyunundan sonra son sayfada ben, Hakan Gündar, Yalçın ve sevgili Taner olacak. Hepinizi e, beklerim. Isı haritalar karşısında analizlerimiz olacak. E, son gelişmeleri aktaracağız. Her şeyi de burada bitirmeyelim güzel insanlar. Sadece sizlerle bir araya gelmek için bir canlı yayın açtık. İsim okuyalım. Semih Gürsoy, Engin Uçar selamlar. Erol Aslan selamlar. Hulki selamlar. Vincent selamlar. <laughs> Engin Uçar gene selam. Efendim kendinize iyi bakın. Osman. Herkese selamlar. Mehmet Destan selamlar. İyi ki varsınız güzel insanlar.